Efendim merhabalar. BAYSALTV mutfağındayım. Mutfağındayız. Ne yaptık efendim bugün? Öncelikle sevindirici bir haber vereyim efendim. Sevgili Ankara Belediye Başkanımız efendim Mansur Yavaş Beyefendi toplu taşıma araçları sabah mesaiye geç kalan, işine gücüne geç kalanları efendim ne kadardı bilet? Herhalde 5 küsürdü. 4,5 TL'ye indirip ve 5,5-6 sularına geri çekti efendim çalışanlarımıza, memurlarımıza. Yani öncelikle onu söyleyeyim efendim. Evet. Ondan sonra ben de mutfaktayım. Mutfakta ne yaptım efendim? Tabii ki köfte yaptım. Kendi elimle yoğurdum. Şunu da atayım da. Ha. Evet. Kendi elimle yaptım efendim. Aslına bakarsanız gerçekten içi hazırladım ya, kıymayı filan hazırladım ya, bayat ekmek filan koyuyorum işte Adana usulü. Ondan dolayı kıymalı pide de olabilirdi, lahmacun da olabilirdi. Çünkü ben Adana'da yetiştiğimden dolayı çok güzel iç hazırlıyorum efendim. Birazdan göstereceğim köfteyi tabii ki. Yani demek istediğim ev yapımı, elde yapımı gerçekten her insanın harcı değil diye düşünüyorum. Çünkü ben 7 yaşındayken abimin Adana'da bir kebapçı tezgahı vardı. Ben de onun yanında çıraktım. Abim kıymayı böyle saplardı, kuşbaşıları saplardı. Arasına kuyruk yağı koyup dürüm şeklinde veya porsiyon şeklinde o şekilde efendim ben de işte siparişleri götürüyordum. Ondan abimden kaptım ben bunu, öğrendim. Gerçekten Adana'nın Adana yöresine ait olan yemekler fevkaladenin fevkinde olan lezzetli, leziz yemekler efendim bunlar. Evet.
Neden görüşmeyeyim canım? Eğer sen ailenle, abinle, onunla bununla görüşmüyorsan ben de buradan mübarek Ramazan ayında sana diyorum ki ne? Temenni ediyorum. İnşallah sen de görüşürsün. Ben ezelden belli 7 yaşından bu yana ben ailemle konuşuyorum, ediyorum, görüşüyorum. Canım benim bir tanem. Yani. Evet efendim. Evet. Nasıl zayıflamış mı ya? Bilmiyorum vallahi. <laughs> Aman zayıflasam ne olacak, zayıflamasam ne olacak Allah aşkına. Yani. Evet, ne yapmışım efendim? Salata. Salata yapmışım. İçinde Adana'da darı derler. Darı derler Adana'da. Mısır yani, mısır. Ha. Genelde yazın çıkıyor. Böyle hani etrafı böyle püsküllü gibi. Ondan sonra soğan, sumak, domates, turp vesaire. Fazla uzatmayayım efendim. Gelelim köfteye. Köfte de efendim bu şekilde oldu. Sanki ızgaradan çıkmış mangaldan çıkmış gibi oldu değil mi efendim köfte? Yani. Eğer teknisyenin kartını alsaydı 270 TL'yi de alsaydı direkt isteyip de hainlik yapmasaydı, fesatlık yapmasaydı o zaman al tektişi kendi evine. Tektiş Adana'da. Madem çok merhametlisin ya, bokum, bokum, götüm, götüm bile senden güzel. Madem çok merhametlisin, alsana yanına onu. Demek ki sen de iblissin, o da iblis. Tektişin adını anan olursa yemin ederim engellerim. Hatta ekran görüntüsünü de alırım. Yeter. Bıktırdınız beni tektişle. Sen mi kaldın oğlum sigarasız? Sen mi kaldın mağdur?
Al o zaman kendi evine. Evet efendim, sinirlenmiyorum. Sinirlenmiyorum çünkü sinirlenmek benim gibi bir Sibel Baysal'a yakışmıyor efendim. Evet, BaysalTV mutfağında yakında da mikrofon alıyorum. Üstüne de BaysalTV yazdırıp sokakta halkla iç içe, güzel esnaflarla iç içe olan Sibel Baysal her zaman sizlerle birlikte olacak efendim. Çok üzülüyorsan, çok acıyorsan, kalkmayan similyasına tavsan, kendi kocanı da aldatıyorsan tek dişe, Konya'ya çağır. Tamam. Konya dediğim burada yanlış anlaşılmasın. Umut arkadaşım kardeşim değil ha. Başka bir tane var. Melek. Similya yangını. Köfteyi verdim fırına. Aman da aman. Bitti de BaysalTV mutfağında. Köfte de hazır, köfte de hazır. Allah Allah! <laughs> Aha, aha, çek, çek, çek tulumayı. Çek, çek, çek. Bas pusulayı. Bas, bas, bas. <laughs> Evet efendim. <laughs> Ne? <laughs> Kız bana bak bana. Neden kızıyorum diyorsun da. Tek dişin yaptığı hatayı, yanlışı. Hadi daha önceden tartışma aramızda oluyordu. Hesap vermek zorunda da değilim de yine de konuşayım yani burada. Abla bu saatte yemek yemek kilo yapar. Yapsın. Zaten dana gibi, ayı gibi olmak için uğraşıyorum. Yiyorum, yiyorum. Sefam olsun. Oh oh. Amanın da amanın. Sefam olsun. Lay lay lom. Galiba sana göre sevmeler. Hopaşinanay. Galiba sana göre sevilmeler. Uğra.
E git şeye git. Adana'ya git. Adana'ya gidek mi? Şalvarından giyek mi? Adana'ya gidek mi? Nankörünü bulak mı? Ben buradan Ankara'da gönderdim onu. Alan varsa alsın o tek dişi. Ne tek dişmiş bu? Aman. Videoları izlemeyenler izlesin. Lay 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 lay. Hoppa hoppa. Yandan yandan yandan. Soldan soldan soldan. Aha aha aha. Aha. Aha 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 aha. Çat çat. Pat pat. Küt küt. Aha aha. <laughs> Evet efendim, köftemiz, salatamız, ay meyvemiz efendim, kapıyı portakal ve o göt veren tek dişi her kapıya eli değdi ya, aldım domates tuzu, sıkıyorum. Sıkıyorum, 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 vay vay. Hadi öpüyorum efendim. Bir daha tek dişin lafını eden olursa yemin ediyorum engellerim. Efendim, BaysalTV mutfağında hem neşeli hem eğlenceli ne vardı? Salata vardı, köfte vardı. Görüşmek üzere efendim.